Evet, bugün YouTube kanalımızda 3 tane öğrencinin yaptığı güzel bir havuçlu zeytinli Galatasaraylı bir kardan adam var. Şimdi onu yıkma zevkini yaşayacak. Bir numarada Miraç var. Şimdi Miraç 1, 2, 3. At bakalım Miraç. Evet, vuramadı. İkinci sırada Elif geliyor. Evet Elif. Evet, Elif bir salladı. Şimdi Muhammed de. Muhammed vuramadı. Evet. Diğer karları getirin. Evet, Elif getirdi. Elif salladı. Elif ikinci salladı. Evet Miraç. Çabuk gel çabuk. Bakalım biraz daha yaklaş. Vurabilecek misin? Evet. Evet, vuramadı. Muhammed. Hadi Muhammed. Evet, yine vuramadı. Kardan adam yıkılmıyor. Bakalım Muhammed ikinciyi atıyor. Evet, yakaladı ama vuramadı. Evet, Elif'ten geliyor.